Merhaba arkadaşlar, ben Emir, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in yeni bir bölümüyle daha beraberiz arkadaşlar. Map'in adını bilmiyorum. Üzgünüm. Yani adımı değiştirdim bu arada. White TR'ydi. Rese yaptım çünkü yani çok umurumda olmaz büyük ihtimalle. Yani birileri adımı çalmış, giremiyorum oyuna. Yani anlamadım ben de. Niye çalmışlar? Ne var bende? Çok sevmiş herhalde. Şunları giy. Şu adamı dalmayalım. Yazık. Yazıktır, günahtır. Hack. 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 Yapma. Abi yapma. Arkadaşlar yorumlara hackli mi oynayayım, hacksiz mi oynayayım yazarsınız. Vallahi bıktım ben bu hacklerden ya. Kardeşim yeter ya. Durmaz mısınız siz ya? Hepinizin Allah belanı versin. Allah belanızı versin. Taş Sword. Taş Sword mükemmel bir isim. Birisi alttan öldürmesin ben. Hayır, alttan. Kaçırık yapmasın. Gel buraya. Gel de. Gel. Beni kesersen Allah senin belanı versin. Telefon yanıyor ya. Yanıyorum Suat abi. Fuat mı Suat mı? Abi azıcık canlı olmaya çalışıyorum. Canlı olamıyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Nasıl anlatayım? Şu videoda yani iki kişi oynarken, 2-3 kişi oynarken böyle çok konuşuyorum ama tek kişi hiç böyle konuşamıyorum arkadaşlar. İki kişi oynamayı daha çok seviyorum. Tam fake gibi bir şey oldu bu. O tam çıktı. Saçma fake ama azıcık sesli konuşmaya çalışıyorum ama konuşamıyorum. Konuşuyorum. Şu an yere Değişik bir şekilde yattığım için Allah belanı versin. Çıktım. Rahatça çıktım hem de. Arkadaşlar ileride bilgisayarda video çekmeyi düşünüyorum. Mikrofon alacağım. Mikrofon aldıktan sonra çekerim arkadaşlar. Bilgisayardan da videonuz olur yani. Bilgisayardan da video görürsünüz. Şuradan çıkalım. Şuraya gidelim. Evet. Biliyorum ki kanal acaba. Şuradan şuraya doğru yol alalım. Yani çok da nefret ettiğim map, en nefret ettiğim maplerden biri. Şu yeni mapler gelmiş, çok berbat. Yani kanalın adı ne? Sınırın ötesi. Şuraya yazalım. Şuraya gidelim. Şuradan yukarı doğru yol alalım. Kaç gibi yüklenir ki? Ok yazarım birazdan. Ok yazacağım, bekle canım. Ok. Benim sanki bir zırhım eksik. Gel canım. Şuradan bir yemek yiyeyim. Arkadaşlar bekleyin. Teknik arıza. Arkadaşlar geldim, teknik arıza oldu. Teknik arıza. Yazalım da. Şuradan da alalım. Oy.
Bir dakika sonra deathmatch. Ne oldu ya? Bir dakika sonra deathmatch başlıyor arkadaşlar. Ay ne oldu? Nefes nefese kaldım yala. Yanıyorum Fuat'a. Bir mi Fuat? Abi var ya, videoda olmasam şu an takip etmez beni. Arkadaşlar yani artık öldüğüm videoları yani çok saçma. Ya öldüm deathmatch'te. Deathmatch'e kaldığım videoları koyacağım. Yani ölsem deathmatch'te koyacağım. Ama deathmatch olmadığı sürece koymayacağım. Bunu da bilin yani. Yani artık videoların içinde bir tane konuya değineceğim. Bir tane konu bulup onunla ilgili konuşacağım. Kanalım hakkında, ben kimim, nasıl bileyim, nereliyim falan falan filan. Video çok sıkıcı geçiyor. Yani Skype'tan biri olsa onunla konuşurduk da. Bir çocuk vardı. Kalkan oyuncu diye. İşte aradım, 50 defa aradım. Açmadı. Anlamadım niye açmadığını. Terbiyesiz ya, niye açmıyor? Yazık ya bana. Aslında bir video çekelim, canım sıkılıyor tek çekerken ya. Allah. Kaçanım var ya. Çocuk dolaşık yine aynı yere geldik ya. Başla. Sonra. My God. Git. Yürü. Şu niye? Gel şimdi sen. Geber geber geber. Yes arkadaşlar. Video çıktı. GG. Video çıktı.
Video çıktı. Video çıktı. Video çıktı yazayım da. Yazayım. Yayın bitti. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Bay bay.